Borsa Çapkını kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün platform turizmi inceleyeceğiz. İncelememize geçmeden önce S P Y K uyarı metnince burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir dostlar. Bu metni okuyup anladığınızı varsayarak P L Tur'a geçelim. Evet, P L Tur bir süredir yirmi iki Haziran, yirmi bir Haziran'dan itibaren yönünü yukarı çevirmiş durumda. Fiyat yaklaşık dokuz seksenlerden zirve noktası olan on dört otuzlara kadar geldi. Şu anda Cuma günkü kapanışta on üç virgül yetmiş üçtü dostlar. Ee, şuradaki trendi şu şekilde bir çizelim. Ee, Daha net görebilmeniz açısından. Evet. Şu şekilde bir trend var dostlar. Ee, bu trendi nasıl yakaladı? Bu trendi burada öncelikle Ichimoku bulutunun içine girdi. Ve burada dokuz günlük ortalama, yirmi altı günlük ortalamayı kestikten sonra buradaki Ichimoku bulutunu kırıp ardından yönünü yukarı doğru çevirip tekrardan yukarı yönlü devam etmeyi sağladı. Burada on dört otuzları gördükten sonra on dört otuzlardan sonra düşüş yaşadı. Özellikle şu üç gün kritik bir gündü. Salı, çarşamba ve perşembe günü geçtiğimiz haftanın. Bugün de bu üç günde dokuz günlük ortalamanın altında olması açıkçası sıkıntılı bir süreçti ve Cuma günü de bununla alakalı eğer ki dokuz günlük ortalamanın altında sarkması devam ederse o zaman pazartesi ve salı, çarşamba, yani gelecek hafta için sıkıntılı bir süreç başlayabileceği öngörülüyordu. Fakat e, Cuma günkü gelen alımlarla beraber görüyorsunuz buradaki hacmi. Hacmin de yüksek olması sebebiyle ortalamanın üstünde e, burada dokuz günlük ortalamanın üstüne çıkıp on üç virgül yetmiş üç fiyatından kapanışı sağladı. Hatta gün içerisinde on dört virgül sıfır yedilere kadar gelmişti dostlar. Dolayısıyla gelecek hafta, önümüzdeki hafta pazartesi, salı, çarşamba günlerde bu şekilde yukarı doğru devam etmesini bekleriz. Burada direnç noktası olan on dört otuz dört noktasını aşımı dahilinde fiyat daha da yukarıya gider. Onunla alakalı da yeni videomuzu çekeceğiz. Fakat buradaki en zirve noktası olan on beş virgül kırk yediye ondan sonrasını gitmekte zorluk çekmez. Bu noktayı açtıktan sonra diye düşünüyoruz. Fakat e, bu dokuz günlük ortalamanın altına düşüp de yirmi altı günlük ortalamaya gelirse o zaman burası destek noktası olur. yirmi altı günlük ortalama, e, yirmi altı günlük ortalamanın da kırılımı dahilinde fiyat e, daha da aşağıya doğru gidebilir dostlar. Dolayısıyla bu dokuz günlük ortalama önemli. Eğer ki aşamazsa bu noktayı ve on dört virgül otuz seviyesini aşamazsa yirmi altı günlük ortalama destek noktası olarak çalışabilir.
Kritik süreçte bunda bunların da öngörülmesi ve izlenmesi gerekir dostlar. Hacimsel anlamda dediğim gibi e, Cuma günkü kapanışta fiyatla beraber paralel olarak hacim de yüksekti. E, R S I ve G C I'ye de baktığımız zaman fiyatta zaten aynı şekilde fiyatla beraber hareket etmiş. Dolayısıyla fiyatla paralel hareket ettiği için e, bu fiyatın sağlıklı olduğu öngörülür. E, hareketlilik yapay değil, sağlıklı bir hareket olduğu için burada yükselişin devam edebilmesi söz konusu olabilir dostlar. Fakat G C I'da ve R S I'da aşırı alım seviyesine yakın seviyede, yüksekte. E, ondan dolayı da dikkat edilmesi gerekir bu noktaya da, bu noktada izlenmesi gerekir dostlar. Biliyorsunuz ki otuz iki altmış sekiz R S I'da alım ve satım olabilecek seviyelerdi ve şu anda da altmış sekize doğru ilerlemekte. Ee, diyebileceklerim platform turizmde bu kadar. Bunlar e, haftaya bakalım nasıl başlayacak. Pazartesi günü inceleyeceğiz, takip edeceğiz zaten. E, hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmazsanız seviniriz dostlar.